Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. yirmi bir Nisan bayramın ilk günü. Öncelikle Gmail hesabım ve daha sonra da YouTube kanalımız hacklendi. Dolayısıyla üç gün boyunca hem Gmail hesabımıza hem de YouTube kanalımıza erişim yapamadım. Çünkü benden başka kişi veya kişilerce kanalımız yeniden dizayn edilmeye başlandı. Tabii ki bu süreç sonrasında hem Gmail hesabımı hem de YouTube kanalımı e, aynen bıraktığım şekilde geri aldım. Bunlar çok önemli konular. Bu süreç içerisinde neler yaşandı? Bunları aşama aşama sizlere aktarmak istiyorum. E, çünkü e, bilgisayarımızı karantinaya verdim. Bugün kısmetse yeniden alacağım. E, Alanya'da yalnız olmadığımın farkına vardım. E, çünkü Alanya'da iki önemli firma daha aynı yollarla hacklenmiş. Bunlar nasıl oluyor? Bu süreç nasıl gelişiyor? Bunları kısaca sizlere aktarmak istedim. Bu video ben öyle ümit ediyorum ki sadece Boks Haber kanalımızı takip eden arkadaşlarımız için değil, internet ortamında, çünkü herkes artık internet ortamında ve tamamen herkesi ilgilendirecek çok önemli konular olduğunu düşünüyorum. O nedenle belki biraz uzun bir video olur, can sıkıcı video, video olabilir. E, lütfen e, bu konuda sizlerin de affına sığınıyorum. Değerli arkadaşlar, İnternet çok e, gerçekten çok önemli bir şeydir. Çünkü dünyanın hiç görmediğiniz, hiç bilmediğiniz en ücra köşelerinden en önemli bilgileri en sağlıklı bir şekilde alabiliyoruz. İnternet üzerinde aklımıza şu an gelmeyen milyonlarca şey belki yapabiliyoruz. Ee, bu gerçekten çok muhteşem bir şey. Ama tabii ki bunun yanında kötü niyetli insanlar da olabiliyor. Dolayısıyla kendimizi korumak zorundayız. Çünkü ben şahsen kendi adıma konuşuyorum. dört yıldır büyük bir emek verdim. Çok büyük zaman harcadım. Elimden geldiğince bu kanalı çok daha eğlenceli, çok daha güncel e, bilgilerle renklendirmeye çalıştım. Ama bir anda e, kanal elimden uçup gitti. Her şey bir anda gitti. Bu çok önemli diyorum çünkü bizim bir kanalımız var. Ee, çok önemli şirketler olabilir. Çok önemli finansal bilgilerin gizlendiği bir bilgisayar olabilir. Sizin hayatınız boyunca yaptığınız bütün emekler avuçlarınızın içerisinden bir anda uçup gidebilir. O nedenle dikkatli olmak zorundayız. Arkadaşlar, öncelikle ben şunu belirtmek istiyorum. Ben bin dokuz yüz doksan üç yılından beridir bilgisayar kullanıyorum ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beridir internet ortamındayım. Dolayısıyla çok büyük, çok uzun bir geçmişim var. Ama ona rağmen ben böyle bir hata yaptım. Siz böyle bir hatalar yapmayın değerli arkadaşlar. Şimdi olay nasıl gelişti? Öncelikle ben onları sizlere açıklamak istiyorum.
Bildiğiniz gibi e, elimden geldiğince sürekli paylaşımlar yapmaya çalışıyorum e, ve yorumları, e, yapmış olduğunuz yorumları cevaplamaya vaktim yok. Hatta yorumları şöyle bir inceleyip e, o yorumlara bir beğeni tıkı atmaya bile vaktim yok. E, o nedenle mesajlara çok bakmıyorum. Ancak e, bana Twitter'dan bir tweet geldi e, ve e, bana mesaj kutuma gitmemi önerdiler arkadaşlar. Tabii ki ben de e, mesaj kutuma gittim çünkü bana bir tekliflerinin olduğunu söylediler. Mesaj kutuma gittim ve mesaj kutumda e, bana bir teklifte bulunuyor. E, bir bilgisayar oyunları yapan bir firma. Tabii ki bu firmanın web adresi var. Tabii ki o firma mı onu bilmiyorum. Web adresi var e, ve bu Twitter kullanıcısının önemli de bir takipçisi var. E, ve e, bana şu şekilde bir mesaj yazmış. Ee, işte bizim bir e, oyun tanıtım e, videomuz var. otuz saniyelik bir video. Ee, biz size bu otuz saniyelik videoyu bir sonraki paylaşımınızda videonuzun baş kısmına yerleştirmenizi istiyoruz. Bu size bir reklam teklifidir ve bunun karşılığında da size iki bin dolar para teklif ediyoruz diye bu şekilde bir mesaj geldi. Şimdi arkadaşlar bu tür mesajlar özellikle de sosyal medyada çok fazla takipçisi olan birçok insana bu tür teklifler web üzerinden, internet üzerinden gelebiliyor. Bana da ilk kez böyle bir e, durum gelişti ve ben de kendisine şunu sordum. Dedim ki yani benim zaten YouTube'la bir iş ortaklığı sözleşmem var. Bunu YouTube'a bildirecek miyim? Ben bu videoyu görmek istiyorum. Bu video gerçekten bizim ülkemizde e, hani bunu yayınlayabilir miyiz? Yasal bir sorunla karşılaşmayalım. Bunların vergisel boyutları nasıl olur diye böyle gayet çok iyi niyetle e, bir cevaplama yaptım bu kişiye. Ve bu kişi de bana siz bize e-mail adresinizi gönderin, biz size hem videoyu hem de bu prosedürle ilgili taslak sözleşmemizi size göndereceğiz dedi arkadaşlar. Yani buraya kadar olan şeyler aslında demin de söylediğim gibi böyle çok yoğun miktarda, çok fazla miktarda takipçisi olan sosyal medya hesapları için bunlar zaten e, her zaman karşılaştığımız konular. Yani bu sadece Box Haber'le ilgili değil. Yani bir emlak işi yaparsınız, bir inşaat işi yaparsınız, size oradan bir bilgi gelir, bunu cevaplayın denilir. Aynı hataları orada da yapabilirsiniz. Dolayısıyla ben de bir boş bulundum ve bu dosyayı aldım ve bu dosya tırnak içerisinde zip dosyasıydı arkadaşlar. Birazdan açıklayacağım. Ben bu dosyayı a, e, telefonumdan önce açmaya çalıştım. Bayramın da ilk günü, hani bayram ziyaretlerimiz var, arkadaşlarımızdayız, ailemleyim. E, ve bu e, uygulamayı ben telefonumdan açamadım. Çünkü telefonum iPhone e, ve yüksek güvenilir, güvenilirlikli bir e, telefon. E, ve bu dosyayı açamadım. Dolayısıyla dedim ki akşam eve gittiğimde bilgisayardan açarız.
Akşam eve geldim ve bu dosyayı bilgisayarımdan açtım. otuz saniyelik video dediği video kırk beş saniyelikti bu arada. O videoyu izledim. Daha sonra içerisinde başka bir hani böyle Word dosyası, bir yazılı bir taslak, herhangi bir şey bulamadım. Çünkü başka bir şey yoktu. Ee, ve daha sonra gecenin geç vaktiydi. Bayram da, bayramın da ilk günüydü ve bir e, topluluk bölümünde YouTube'un bir paylaşımda bulundum ben. Uzun da bir paylaşımdı. Ee, ve daha sonra paylaşımda bir imla hatası yaptığımı fark ettim. Dedim ki bunu bir düzelteyim. Tabii bu arada aradan bir on beş yirmi dakikalık bir süre geçti. Ee, ve o imla hatasını düzeltmek için kanalımızın topluluk bölümüne girdiğimde kanal avuçlarımın içerisinden uçup gitti arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapamadım. Ee, şifrelerimi tekrardan kontrol ettim. Yeniden e, bu arada Gmail hesabım e, var. Gmail hesabım da gitti dolaylı olarak. Ve benden daha önce hiç yapmadığım e, bazı şifreleme işlemleri istedi. Yani böyle harici U S B e, şifreleme, işte e, kilit açma gibi bazı bilgiler istedi benden ama bu bilgiler bende yok. Ve e, kanalımın e, hacklendiğinin farkına vardım değerli arkadaşlar. Tabii ki bilgisayarım ben yani biz öyle çok böyle büyük firmalar değiliz. Yani bilgisayarda çok basit yazışmalar var kendi müşterilerimle yapmış olduğumuz. Çok önemli şeyler değil. Ama telefonum benim için çok çok önemliydi. Ama telefonumda tabii ki bu tür değişiklikler yapamadılar. Dolayısıyla ben hemen ilk iş olaraktan Google'la iletişime geçtim. Ee, işte kanalımız hacklendi. Ee, bununla ilgili neler yapabiliriz gibi bazı forumlar önüme çıktı. Ama bu formları da dolduramıyorum arkadaşlar. Yani şöyle izah edeyim ben size. Ee, kurtarma e-mailim var, telefon numaram var. Yani benim telefonum yanımda olmadığı zaman kendi kullanma adımı ve kendi şifremi bir başka bilgisayardan girsem dahi ben bu sistemin içine giremiyorum. Kendi hesaplarımı açamıyorum. İlla ki benim şu anki bu telefonum benim yanımda olacak. Oradan bana mesaj geliyor. Bu siz misiniz? Evet, benimi tıklıyorum. Dolayısıyla e, çok güvenilirlikliydi. Çünkü dedim ben bin dokuz yüz doksan üçten beri ben bilgisayarla e, birlikteyim arkadaşlar. Yani bilgisayar hep benim etrafımda olmuştur. E, eğlence için kullanmışımdır, işim için kullanmışımdır. E, dolayısıyla bu konuları e, internet okuculuğu, okuyuculuğum olmasına rağmen bunları biliyorum. Ama e, bu kişi öyle bir, e, bir sistemle e, bana geldi ki bütün bu kurtarma e-maillerim, telefon numaralarım hepsi kayıt dışı kaldı. Kanalımız üzerinde kendileri bazı dizaynlar yaptılar, logolar değişti, videolar görüntüden kayboldu. E, ve takdir edersiniz ki bayram günündeyiz. İnanın o bayramın iki gününü nasıl geçirdim?
E, ben de bilmiyorum. Yani birçok arkadaşımla görüşmem gerekiyordu. Onları yapamadım. En yakın eşime dahi ben bu konudan bahsetmedim ta ki e, Gmail hesabımı ve kanalımı tekrar geri alana kadar arkadaşlar. Sadece İstanbul'dan bir arkadaşım var. Onunla bu konuları paylaştım. Sakin olmamı söyledi. İşte her zaman boks haber yaparken mental güçten bahsediyoruz. Arkadaşlar hayati bir size destek veriyor bu mental güç. Tabii ki bocaladığım, korktuğum, üzüldüğüm anlar oldu. Ee, ama e, çok güçlü kalmam gerektiğini öğrendim. Bu e, Google'ın sayfalarına dönecek olursak o sayfalarda beni yönlendirdiği bazı formlar vardı ama o formlarda bir şey yapacak elimde bir argümanım yoktu arkadaşlar. Kurtarma e-mailim çalışmıyor, telefon numaram çalışmıyor. Dolayısıyla e, bir bocalama dönemi yaşadım. E, ve daha sonra kendi şahsi Twitter hesabımdan Gmail ve YouTube'u e, mention yaparaktan onlara bu durumumu izah ettim. Hemen bana geri dönüş yaptılar. E, ve Gmail ile YouTube zaten aynı e, birim biliyorsunuz, aynı e, kuruluş. E, ve e, YouTube e, bu konuda bana bazı forumlar gönderdiler. Benden U R L istediler arkadaşlar. Yani kanalımızın o hani W W yazdığınız yerdeki o kimlik, o tıpkı bir T C kimlik numaranız gibi o kanalın e, I D'sidir aslında, kimlik e, numarasıdır, öyle söyleyeyim. Ama arkadaşlar ben onu bulmakta inanın akla karayı seçtim. Yani arkadaşlarım vardı kanalımızın, YouTube kanalının o videoların linkini gönderdiğim arkadaşlar ama o linkler değişmişti. Ee, ve webmaster'ım e, Emin Bey bana bu konuda yardımcı oldu. O linki bulabildik. E, o linki buldum ve e, YouTube'un bana göndermiş olduğu o kısa form, çünkü çok fazla bir detay yoktu orada. O kısa formu doldurdum e, ve dediler ki bana hemen geri tekrar dönüş yaptılar. Bilgilerinizi aldık, formu başarılı bir şekilde doldurdunuz. Ekiplerimiz şu anda sizin kanalınızla ilgili bir çalışma yapıyor diye hemen bir mesaj geldi. Ve benden e, ekstra bir e, mail adresi istediler. Onları da kendilerine e, verdim. E, dolayısıyla e, bana en son bir mesaj geldi arkadaşlar YouTube'dan. Üçüncü günün sonundaydı. E, bana dediler ki kanalınızı kurtaracağız e, ve e, size e, kanalınıza tekrardan erişim sağlayabilmeniz için e, size e, link göndereceğiz diye bu şekilde bir açıklama geldi bana. E, tabii ben e, aradan tahmin ediyorum iki saat gibi bir süre geçti ve bana yine bir mesaj geldi arkadaşlar. Ama mesajda bana link göndermediler. Bana sadece şunu söylediler. Dediler ki e, normal e, Hesabınızı açıyormuşsunuz gibi, Google'dan bahsediyorum, Gmail'den. Normal hesabınızı açıyormuş gibi girin, kurtarma e-mailinizi kullanın dediler. Çünkü ben daha önce kurtarma e-maili yazmıştım hesabımı ilk tanımlarken. Dolayısıyla onu yazdım ve kurtarma e-mailime bir şifre geldi. Dolayısıyla Gmail hesabımı artık aktif kullanılabilir hale getirmiştim. Bu arada kısa bir saplama yapacağım. Gmail hesabım da benim oğlumun adına almıştım onu. Ee, bu nedenle bende çok ayrı bir önemi vardı o hesabın. Dolayısıyla Gmail hesabımı elime almış oldum. Onun kontrolünü artık tamamen bende oldu arkadaşlar. Tabii daha sonra yine bana mailler geldi. Ee, YouTube'da yine oturum açmam istenildi. Bir süre sonra bunların arasında bazı zaman aralıkları var ama böyle saatlerle söylenecek bir zaman aralıkları. Ve daha sonra YouTube kanalımda oturum açtım. Ee, ve YouTube kanalımı tıpkı e, benim elimden alındığı andaki gibi bütün bilgiler, bütün videolar yüklü bir şekilde ama e, e, görünmez bir şekilde bana verdiler. Yani e, sadece ben görebiliyordum videoları. Bu şekilde videolar bana geldi. Bunun yanında da tabii bana dediler ki işte kanalınızda e, sizinle ilgili olmayan videoları çok acilen silmeniz gerekir. Yoksa kanalınız tekrardan askıya alınır diye bir uyarıda bulunuldu. Tabii akşam olduğunda ben kanalımı tekrardan o diğer bir sürü videolar eklemişlerdi. O videoları kanalımızdan çıkartarak e, tıpkı e, ilk anda olduğu gibi, yani kaybettiğim andaki kanalımı tekrardan geri almış oldum değerli arkadaşlar. Tabii e, bu benim için çok büyük bir mutluluk. Çünkü çok uzun bir süre emek verdim. Büyük bir zaman harcadım ben bununla ilgili ve daha önce de söylediğim gibi elimden geldiğince çok renkli, aktif ve güncel tutmaya da büyük gayret gösterdim arkadaşlar. Zor bir süreçti. Tabii ki bu durumlar her insanın başına gelebilir arkadaşlar. Özellikle de benim gibi. Yani bin dokuz yüz doksan üç yılından bahsediyorum. Muhtemelen bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın birçoğu belki o tarihte dünyada bile yoktu. Ama ben laptop kullanıyordum arkadaşlar bin dokuz yüz doksan üç yılında. Ee, o nedenle benim buradan a, sizlere tavsiyem şudur. Bakın, ben bir kurtarma e-maili yazmamış olsaydım hesabıma bu işler çok daha zor olabilirdi. Belki de hiç kolay olmayabilirdi. Ee, o nedenle lütfen hesabınızın güvenlik durumlarını, telefon numaranızı, kurtarma e-mail adreslerinizi, hatta varsa farklı eşinizin veya en çok güvendiğiniz bir arkadaşınızın e-mail adresini mutlaka girin değerli arkadaşlar. Tabii internet dedik, sınırsız bir ortam. Yani sınırı olmayan bir şey internet. Ee, ve burada güvenli olabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle hemen şunu söyleyeyim.
Bir kere bilmediğiniz dosyaları asla ve asla açmayın arkadaşlar. Özellikle de zip dosyaları. Bilgisayar kullananlar beni bilir. Hani öyle üst üste kitaplar olan zip dosyaları var, sıkıştırılmış dosyalar. Özellikle de o dosyaları kesinlikle ve kesinlikle açmayın arkadaşlar. Çünkü o dosyaları açtığınız zaman tamam, İnternet sistemi çok güzel, güvenlik sistemi Google'un en üst seviyede ama diğer tarafta korsanlar da bununla ilgili boş beklemiyorlar. Onlar da bu zinciri kırabilmek için ellerinden gelen bütün imkanları kullanıyorlar. O nedenle e, sizden ricam, lütfen ve lütfen size gelen dosyaları tıklamayın arkadaşlar. Bir anda elinizde vermiş olduğunuz o, o büyük e, emek e, veya işte elinizdeki o finansal bilgileriniz veya işinizle ilgili çok önemli bilgiler bir anda elinizden uçup gider. Onun dışında İnternette tabii ki dilediğiniz gibi e, hani internette surf yapıyoruz deniliyordu ya eskiden. Dilediğiniz gibi dolaşabilirsiniz ama bu tür e, eklentileri lütfen açmayın arkadaşlar. Tabii e, daha önce de söyledim, bilgisayarımı servise bıraktım ben e, ve bilgisayarcı arkadaşımın bana söylediği, Alanya'da yalnız değilim. İki önemli firma da tıpkı bu şekilde hacklenmiş. Bunlardan birisi çok büyük bir emlak firması, diğeri de bir çok önemli bir restoran, bölgemizde çok önemli bir restoran. Bu restoran da yine aynı bu şekilde hacklenmiş. Ama daha önce de söylediğim gibi lütfen ve lütfen hesabınızı oluştururken telefon numaranız, kurtarma mail adresleriniz mutlaka ve mutlaka olsun arkadaşlar. Ve ben bir şey daha ilave etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, elimden geldiğince burayı güçlü, canlı ve güncel, renkli tutmaya gayret gösteriyorum. Daha önce bizim Twitter hesabımız vardı, Instagram hesabımız var, Facebook sayfamız var ve YouTube'da hem video hem de topluluklar bölümümüz vardı. Ama artık bunlara yetişecek gücüm kalmadı arkadaşlar. O nedenle Twitter, Facebook ve Instagram hesaplarımızdan artık paylaşımlar yapamıyorum. Çünkü ne kadar çok fazla zaman ayırırsanız bu benim için o kadar problem oluyor. Artı bu bizim alabileceğimiz riskleri de e, çok fazla. Çünkü ne kadar yerde çok fazla iz bırakırsanız, ne kadar yere giriş çıkış yaparsanız bu sizin için bir o kadar da daha risk oluyor. O nedenle şu anda G G Sports olarak G G Sports sadece ve sadece YouTube'da video ve YouTube topluluklar bölümünde de yazılı kısa paylaşımları yapacağım. Çünkü YouTube bununla ilgili de kendisini çok yeniledi bu son dönemlerde. Artık Instagram gibi çoklu fotoğraflar, kısa videolar paylaşabileceğiz. O nedenle sizlerden çok özür diliyorum. Ama G G Sports'umuz şu an sadece YouTube üzerinden hizmet vermektedir. E, bu bilgiyi de e, sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki dediğim gibi bu süreç benim için çok stresli bir süreçti. Aileme dahi anlatamadım. E, dolayısıyla bu videoları e, yapabilmek, haber yapabilmek, işinizi sağlıklı e, ve e, dolu bir enerjiyle yapabilmek için her zaman söylüyorum, şuranın çok çok iyi olması lazım ee, ve burası da düzelmeye başladı. Dün gece bazı paylaşımlar yaptım ee, ve ümit ediyorum yarından itibaren de kendimi çok daha mutlu hissedeceğim. Çünkü bugün bilgisayarımızı alacağız. Umuyorum e, orada da herhangi bir problem yaşamayacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gönderdiğiniz mesajlar için çok çok teşekkür ediyorum. Mücadeleci ve hırçın biriyim. Ee, çocukluğumdan beri böyleydi. Ee, önemli yazışmalar yaptık ve YouTube'u ve Google'ı da e, bana e, vermiş oldukları bu destekten dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın değerli arkadaşlar.